Merhaba arkadaşlar, ben Sector. Gümüş Elo'da maç atıp gördüğüm hataları sizlerle paylaşacağım. Genel hataların yanında taktikler ve ipuçları da vereceğim. Ayrıca Discord'da da beklerim. Hem sorularınızı cevaplıyorum hem sohbet muhabbet ediyoruz. Uzatmadan videoya geçelim. Ben Omen alayım ya. Tamam. Bu takımın mesela Sage'e ihtiyacı yoktu. Killjoy'e ihtiyacı vardı. Ama olsun. Fena değil. Bu elolarda ilk dikkatimi çeken şey iki takımın da Sage tercih etmesi oldu. Sage kötü bir ajan değil ama Killjoy Cypher varken Sage'in seçilmesi insanı biraz düşündürüyor açıkçası. Tahminimce güncel metayı tam olarak takip etmiyorlar. Şu anda hangi ajanların güçlü olduğunu veya hangi ajanların hangi haritalarda kullanıldıklarını tam olarak bilmiyorlar. Bizimkilerin kontağına bir flash atacağım. Öyle.
Side out. Helal.
Ya düzgün oynuyorsanız oynadığınız karakterin gerçekten bir önemi yok. Her türlü hepsiyle taşırsınız. Peki bu el neye dikkat etmeliyiz hocam diye soracak olursan adamlar plant aldı. Taba bas. Paraları fazla gördün mü? Ekstra bomba kurma parası aldılar. Bu şey demek.
Oğlum bir can diye boşuna mı info veriyorum ben?
Adamlar Spectre'nin yanında kalkan da alabilirler. O yüzden sen şöyle ghost alırsan kafanı yiyebilirsin, buranı verebilirsin. Yapma. Etme.
B mi?
Uuu.
Oyun B. Oyun B hepsi burada.
Adını unuttum ya. Şurası var da güzel bir info değil de.
Şurada kanka.
Odunluk doğru.
altmış.
Adını unuttum odunlu. Bu arada bak ne dedim? Bu adamlar çekebilir falan dedim ya. Çekmiş. Bak paraları yok. Belki de ben orayı savunmasam buranda bizimkiler vermişti.
Gel gel mide bak.
Bomba sizde ya. Bu push çok riskli. Yüksek eloda vururlar, cezalandırırlar.
Oğlum öldürtmesene beni sapık rey.
Riskli şeyler. Win almak istiyorsan daha disiplinli oyna. Şu Sage'in sürekli A'dan B'ye falan yer değiştirmesi iyi bu arada. Güzel bir hareket. Pratiği mi? Pikleyecek misin sonra?
Kanka yapıştı piti.
Attım pushla.
Nerede?
Takımla iletişim kurun.
Çok kötü iki tane.
O senin oradan kör atacağını bilemez. İletişim kur.
Benim öyle şey oldu biliyor musun?
Flash atayım mı kanka falan.
Adamlar
B var.
B var.
Flash da var.
O zaman dağınık oynuyorlar. Mid de vardır muhtemelen.
O sadece orb alıyor ya. E benim duvarı kırdın kanka.
İçeride de varsa her yere dağılmışlardır. Mesela şuradan açılma. Çok riskli. Vurdun. Şanslısın. Vuramayı da bilirdin. Neyse ya. Bununla uğraşmaya gerek yok biliyor musun? Chamber'ı vurdum ya. Sen ne yapıyorsan yap. <laughs> Ne yapacaksın operatörle şimdi kanka? Bak, kill almak uğruna round'u sattı gördün mü?
Al abi. Hop.
Hı. Helal kanki. Şimdi gidip de bu neon gibi yaparsan bana taba basarsın. Dersin ki ben, ben sekiz vurmuşum ya. Takım M V P'siyim. Takım satıyor. Ben iyi oynuyorum falan. Ya yok böyle bir şey. Öyle bait ata ata takım birincisi olup da ben iyi oynuyorum, takım kötü oynuyor, o yüzden kaybediyorum demeye hakkınız yok.
Buradakiler kaybettiği zaman Odin çekiyor. Odin sihirli bir silah değil. Genel amacı duvardan vurmaktır, wallbang atmaktır.
Ne dedim? Bunlar top mid'den kazanmıştı ya.
Buradakiler aşırı yanlış kullanıyor. Özellikle saldırıda Odin alanı pushlanmaz.
Tekrardan top mid'den oynuyorlar, görüyor musun?
Odin ağır bir silah olduğu için rush'a uygun bir silah değildir. Odin'i zannediyorlar ki böyle aldım koştum, ooo bitti. Sihirli silah.
Lan Sage depremden çok etkilendiler.
Kutsal silah.
Yani kendi aileleri sıkıntılar.
Daha da vurmayalım ama. Sage vursun.
B'ye yardım.
Hatalı ulti. Bak.
Ananı sikeyim.
Helal.
Biraz geç kırdım ama.
Şey var, pazar var.
<laughs> Hiçbir işe yaramadı. Dikkat edin şeylerden bir tanesi şu. altı sıfırdan yedi üç oldu. Hani biz üç round üst üste aldık. Bir şeyler oldu. Demek ki biz bir şeyleri doğru yapıyoruz diyorlar şu an.
Birileri var be.
Peki ne yapıyorlar? Birincisi midden pikliyorlar. İkincisi üç dört kişi aynı yerden koşuyorlar. Ha, daha da vurmayacağım ya. Vallahi karşıya da ayıp arkadaşlar. Dediğim gibi vurmadım, öldüm. Bakalım bizimkiler buradan alabilecek mi?
Başta başta.
Yapma yapma yapma. Arkan dönük reload atılarak kaçılır mı be? Birincisi Raze'in yerden aldığı silahta on dokuz mermi var. Reload atmasına hiç gerek yok. beş mermi bir insanı vurmak için yeterli.
Hayır kankam, Reyna'lık değil yani.
İkincisi reload ihtiyacın varsa ve o an müsait değilse tabanca çekmelisin. Adamı öldüremezsen bile en azından hasar vurursun. Bu şekilde kolay hedef olup adama kill hediye etmezsin. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Ya bak ben smoke attım ya. Ve el koyduğum zaman bunlar da kör olmadığı için beni geri püskürtemez.
Muhtemelen A.
Ben bir smoke attığımda bizimkilerin hepsinin ona cross koyup beklemesi gerekiyor. Ama yaptıkları hata şu oluyor ki geriden savunuyorlar. Bakın hepsi short'a koştu, gördün mü? Hepsinin gelip oradan değil bak şuradan, biri de şuradan cross koyması gerekiyor.
Birisi arkaya baksın ya.
Çünkü bu smoke'tan çıkabilecek bir skill'leri yok.
Tek kalmış lan şey.
Aynen kanka, bak kaldırıyorum şu an. Omen vur şunu am.
Arkadaymış.
Sürekli push atıyorsun sürekli ya. Verirsiniz roundları, vallahi verirsiniz, yapmayın. Emin olun takımca şu push olayını bırakın, adamın size gelmesini bekleyin, gereksiz yere push atmayın, emin olun rank atlarsınız. Sadece bu hatanızı düzelterek bile silver'dan çıkarsanız bundan emin olun. Bu hareket size rank atlatacak şeylerden bir tanesidir. Takımımın canlarına bakıyorum, ikisinin de canı az. Takımda canı fazla olan tek kişi benim.
Onu vururlarsa alacağım onu.
Ben eğer şu anda Neon'un üstüne gidersem ve ölürsem bu roundu kesinlikle kaybederiz.
Kaydı çünkü.
Takım arkadaşlarım yanıma gelene kadar benim bekleyip topluca oynamam gerekiyor. Oynamadım, fark ettin mi? Beni vursaydı bizimkilerin ikisi de bir can ya. Tek tek gidip vurur.
Aa beni vurdun amcık.
Ya yine hata. Senin Sage'in varsa o canın gelmesini beklemen gerekiyor.
Ona da
Ayrıca sizinkiler bir yerden oynarken bir kişi de şuradan oynasın ki B'den ben bir şey anlatıyoruz dur da.
otuz yedi vurdum ona.
Heh. Bak burada şunu anlatmak istiyorum. Sizin takımın hepsi midden oynarken bir kişi B'den ya da A'dan oynamazsanız karşıdakiler açılır ve sizi arkalamış olur.
Ben niye atmıyorum lan?
Bunun olmaması için takımınız midden oynarken bir ya da iki kişinin de main'den gelip lurk'teki adamı vurması gerekiyor. Ultim geldi. Peki ne için kullanacağım? İlk olarak smoke var bak. iki versus bir. Attım smoke'u. Biri olur da. Ya. Şansa bak lan.
Saklan.
Ultin var.
Gösterme göster. Şöyle
Zaman oyna.
Geç göster.
Hemen pozisyon değiştim çünkü vuracaktı beni.
Helal lan.
Sapık.
<laughs> Orada abartı bir yüksek vurmadık.
A'ya bakma gel. A'ya bak. Omen sen de gel
Karşı Neon'la aynı vurmuşuz ama yine de biraz yavaşlasak iyi olur.
Hadi bak aslanlarım.
Hatta klasik tek oynayacağım ya.
Sen arka, arka seninle bak, sana güveniyorum.
Silah almayacağım. Ya seninki girerken jeneratörü flash atarak takıma destek olursun. Hop. Bu ne demek? Aa kızdım ama. Pushlayacağım kankim smoke'tan demek. Gördün mü?
Çok veriyor. Her lan sana.
Şşş. Sıkma bana, sıkma bana.
Omen gel Omen. Attım doğru soru.
İkisi, ikisi geliyor, ikisi geliyor, iki kişi geliyor. Dikkat et.
Vurup aldırırım da hani şöyle rastgele sıkalım da.
Arkadaşlar.
Buranın almaları onların hakkı yani. Çoktan gelse bir tane kafana vursa. Bu nasıl bir elo ya?
Oğlum tavana niye sıkıyorsun lan?
La yardım et la. Oğlum ne sen? Aman aman.
<laughs>
Arkan geldi am.
Atınca da pikleme.
At. Tamam bitti amına.
Değil mi lan? Neyse helal.
Yarrağım çocuğu.
Eğer biri smoke'a dönmezse ben de entry'ye geçeceğim. Normalde smoke almam lazım burada win almak için ama herkes entry kitleyince ben de entry kitledim. Vereceğim küçük bir taktik olsun. İlk el şerif alırsanız kafadan vurmayı denemeyin.
Abi.
İki tane body atın ölüyorlar. Çünkü hiçbirinin zırhı yok. Hazır bu arada Jett'in tek Q'su gitmişken küçük bir taktik göstereyim. Direğin üstüne geçmek için Q harcamamanız için.
Adam yok.
Gördün mü?
Ee, kanka şuraya flash atayım ben.
Ayrıca bir Jett oyuncusu şu operatörü mutlaka çekmeli. Oyunu çok büyük kitler, aşırı kitler. Oyunda farkınızı koyarsınız.
Burada burada burada.
Dediğim gibi Jett sürekli pick almalı.
Yok yok.
Denemeli bir şeyler. Sen Jett'sin.
Gel gel gel.
Kaçırsan bile dash'in var. Bazıları operatörün yanında yanlış şerif oluyor. Bu çok mantıklı bir hareket değil. Uzaktaki adamı zaten operatörle vurursun. Dibine giren adamı da short ile vuracaksın. Ya dash'im var ya. Bir daha deneyebilirim.
Ya tam olduğum yerde öldüm ya.
Çünkü ben Jett'im. Çünkü ben Jett'im. Denerim. Oynadığın karaktere uygun bir şekilde oyun oynaman lazım. Adamlarda öncelikle öncü yok. Bu haritada öncü çok önemli. Öncü yok, üstüne Raze yok. İki tane kilit karakter rakipte yok. Bu tür dar alanlara girmeleri imkansız. Ya dediğin gibi sen Jett'sin, dash'in var. O yüzden deneyeceksin bazı şeyler. Diğer karakterlerden farklı olarak bir skill'in varsa onu kullanman lazım, değil mi? Bak şimdi yine dash'im geldi. O zaman bir daha daha diyebilirim. Gördün mü? Cezalanmadım. Çünkü dash'im var. Orada smurflemiyorum gördüğünüz üzere. Dash'im var değil mi? O yüzden ne yapacağım? Deneyeceğim. Bak dash'im var.
Döndüler döndüler.
Anladın mı mantığı?
Trap'im var hamamda.
Dur lan. Bu arada neden buraya peekledim? İki tane teleport sesi duydum. Ama burada üç kişilerdi.
yüz otuz beş ne ya, vuramadım ben.
Mesela ben defansta ilk tur şerif çekmiştim. Çünkü çok da ihtiyacım yok diğer skill'lerine.
Aynen kanka.
Ama ataktaki bir Jett'in mutlaka smoke, bak smoke aşırı önemli.
T R
En önemli skill bu. Bunu al, ne alırsan al. Buraya dümdüz girmek intihardır normalde. O kaçtı. Bak sağa kaçtı ya, solda biri baitli olabilir.
Rahat rahat rahat.
Yokmuş. Bak bu dash'im olmasa ben böyle içeri giremem. Anladın? Ya ben entry'im, takımımı içeri sokmam lazım. Ayrıca Jett'le yapabileceğiniz bir diğer taktik ise judge alıp adamların üstüne dash atmak. Onu da bir gösterelim.
Ya.
Adama çarptı dash'imiz ama sıkıntı yok. Mesela on canı var bir versus birde. Plant almadan,
Kurma kurma, oradan vur kanka. Aynen oradan git vur.
aynen öyle güzel oyunu.
Ya da kurmuş Pardon.
Plant almadan denemesi lazım. City'ye kadar kontrol etmesi lazımdı arkadaşlar. Yakın olabilir. Gördün mü?
Timing'ine sokayım ya.
Timing değil senin hatan kankam. Timing değil.
yetmiş vurduydum ona.
Zamanın varken her yeri kontrol edeceksin.
Bir de oynadığın haritaya göre de biraz silah seçimi yapman gerekiyor. Şimdi şöyle. Lamba kontrolü. Aa, elimde Judge yokmuş ki. Judge var sandım. Lamba kontrolü. Haritadan gördüm bu arada bunu. Harita kontrolü çok önemli. Galiba anlatışım yarım kaldı. Mesela Bind'da Judge çok güçlüdür. Şöyle göstereyim. Mesela şu lambanın kontrolünü Judge'da çok rahat alırsın. Bak şimdi göstereyim bir. Buraya biri girebilir mi? Giremez. Olsaydı da vururdum. Son olarak videoyu üç büyük sorundan bahsederek toparlayalım. Birincisi, öncelikle biraz D M atın. Aim'lerinizin gelişmesi gerekiyor.
Last hand.
Maçıma gelip yirmi otuz vuran kişilerin de aim'i çok iyi değildi.
Nice shot.
Yüksek vuruyorum diye aim'im iyi havasına girmeyin.
One more
Gerçekten gelişmeniz gerekiyor. İki, ajan seçimleriniz kötü. Özellikle de öncü rolü hakkında pek bir bilginiz yok gibi oynuyorsunuz. Smoke'lardan rastgele çıkıyorsunuz. Drone, ok gibi skill'ler hiç kullanılmıyor. Üçüncü ve son madde, aşırı gereksiz pushlayıp açılıyorsunuz. Daha disiplinli oynamalısınız. Bu yüzden çok fazla round tutuyorsunuz. Beğendiyseniz ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Sormak istediğiniz şeyleri yorum atabilir veya Discord'a gelip sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler.